Merhaba arkadaşlar. Dokuzuncu derste beraberiz. Bir önceki dersin devamı mahiyetinde müzari fiilin hallerini işliyoruz. Bugünkü dersimizde el-mudari'ul meczum yani cezmedilmiş müzari fiiller başlığını işliyoruz. Malumunuz iki tane hali var. Müzari fiili cezmeden edatlar iki gruba ayrılır. Birinci grup bir tane müzari fiili cezmeden edatlar vardır. Lem, lemma, lamul emir, la'un nahiye diye. Bir de ikinci grup vardır ki iki tane fiili cezmeder. Yani şart cümleleri ister. Fiilü şart ve cevabı şart diye iki tane cümle ister. İki tane fiili cezmedebilen edatlardır bunlar. İn, men, mehma, ma diye devam eder. Yaygın görüşe göre on bir tane edattır. İki cümle örneğimiz var. Lem eksel, tembellik yapmadım, geçmiş zamanda biliyorsunuz. Lem cezim edatı, eksel müzari fiildir, cezmedilmiştir. İn teksel tendem, eğer tembellik yaparsan pişman olursun. Teksel fiil ente faili, bu cümle şart edatı olan ine fiilu şart olur. Cevabı şart ise tendem fiilidir. Tendem fiil ente faili, cümle cezmedilmiş haliyle cevabı şart oldu. İzahat eksel, teksel, tendem. Kullu vahidin minha, bunlardan her bir tanesi fi'lun mudari'un meczumun, cezmedilmiş muzari fiillerdir. E yani sakinul ahir, sonları sakindir. Li'ennehu, çünkü bunlar mesbukun bi edatin cazimetin, cezme, cezmedici edatlardan hemen sonra gelmişler. Fe eksel sebekathu lem. Ondan önce lem gelmiş. Ve teksel ve tendem sebekathuma in. Bunlardan önce de in şart edatı gelmiş. Vel kelimatu leti teczimul mudari'a, muzari fiilmi cezmeden kelimeler tüsemma edevatul cezm, bunlara cezim edat, edevatı diye isim verilir. Ve edevatul cezmi, cezim edatları minha bunlardandır ma teczimu fi'len mudari'an vahiden, bir tek muzari fiili cezmedenler vardır. Örnek lem eksel. Ve minha bunlardan ma yeczimu fi'leyn, iki tane fiili cezmedenler vardır. Örnek inteksel tendem, iki tane muzari fiili cezmetmiş. El edevatu leti teczimu fi'len vahiden, öncelikle bir tek fiili cezmeden edatları işliyoruz. Lem yelid ve lem yuled, İhlas suresinin hemen içerisinden örnek getirdik. Lem yelid, Muzari fiilini cezmetmiş. Lem yuled fiilini cezmetmiş. Lem ekul illel hakka, haktan başkasını söylemedim demek. Lem ekul, lem cezim edatı, ekul cezm olmuş muzari fiildir. Lem eteahhar, bu da gecikmedim demek. Gördüğünüz gibi cezm olmuş muzari fiil. İkinci grup liyezheb Halidun, Halid gitsin. Burada lamul emir muzari fiili cezmediyor arkadaşlar. Aynı lem gibi cezmedicidir. Yezheb muzari fiili cezm olmuş. Halid gitsin. Liyerci' Saidun, Said dönsün. Burada da yine lamul emir e, muzari fiilin başına gelmiş. Muzari fiili cezmetmiş. Liteteavved kavlel hakki, hak sözüne alışmalısın gibi bir anlamı var bunun arkadaşlar. Alışsın diye de çevirebiliriz bunu müennes olarak. Hak sözüne alışsın. Lamul emir burada. Teteavved muzari fiilini cezmetmiş. Sükunla görüyorsunuz. Bir sonraki grupta la tekul illel hakka, haktan başkasını söyleme. La nahiye dediğimiz edat muzari fiili cezmetmiş. La tuhalit aşara esu, kötü toplulukla, kötü insanlarla birlikte olma, onlara karışma diye bir anlamı var. La nahiye var. Gördüğünüz gibi muzari fiili cezmetmiş. La tekzib, yalan söyleme. Burada da la, la nahiye tekzib fiilini cezmetmiş. İzahat. Yelid, yuled, ekul, eteahhar. Kullu vahidin minha. Bu fiillerin her bir tanesi fi'lun mudari'un, muzari fiildirler. Meczumun cezmedilmiştir. Li'ennehu kad sebekahu lem. Çünkü onlardan önce lem gelmiş. Yezheb, yerci', neteavved. Burada da nunla gelmiş. Orada teteavved diye okuduk ama fark etmez arkadaşlar. Kullu vahidin minha. Bunların her bir tanesi fi'lun mudari'un, muzari fiildirler. Meczumun cezmedilmiş. Li'ennehu kad sebekahu lamul emr. Çünkü bunlardan önce lamul emir gelmiş. Tekul, tuhalit, tekzib. Kullu vahidin minha. Bunlardan her bir tanesi fi'lun mudari'un, muzari fiildirler. Meczumun cezmedilmişler. Li'ennehu kad sebekahu la ennahiye. Çünkü bunlardan önce nehi etmek, sakındırmak anlamındaki olumsuzluk edatı olan la gelmiştir. Ve kullu fi'lin mudari'in, bütün muzari fiiller tesbikuhu edatun min hadihil edevat. Bu edatlardan, edevatlardan herhangi bir tanesi muzari fiillerinden önce gelirse lem gibi, lamul emir gibi, la nahiye gibi veya lemma burada zikredilmemiş lemma gibi, o zaman yecibu en yekûne meczumen, muzari fiillerin cezmedilmesi vacip olur. Ey sakinul ahir, sonlarının sakin gelmesi vacip olur. Ve hadihil edevat es-selâs. Bu üç edat teczimu fi'len mudari'an vahiden, bir tek muzari fiili cezmeder. Kema ra'ayte, görmüş olduğun gibi.
Tabi bunların sayısı biraz daha artırılabilir. Hulasa yüczemul mudari' muzari fiiller cezmedilir. İzâ sebakathu ihde edevatil cezm, cezm edatlarından bir tanesi bunlardan önce gelirse muzari fiiller cezmedilir. Edevatul cezmi, cezim edatları kısmanı iki kısma ayrılır. Kısmın bir kısmı vardır ki yeczimu fi'len vahiden, bir tek fiili cezmeder. Ve kısmın bir kısmı vardır ki yeczimu fi'leyn, iki fiili cezmeder. El edevatul leti teczimu fi'len vahiden, bir tek fiili cezmeden edatlar lem, lamul emir, la'un nahiye. Üç tanesini şimdilik alıyoruz. Üç tanedir. Örnek lem tezheb, lam, lamul emir örneği ise linectehid, la'un nahiye örneği ise la teksel. Gördüğünüz gibi cezmedilmişler. Örnekler lem eksel, lem edatun teczimu fi'len mudari'an vahiden, bir tek muzari fiili cezmeden edatlardandır. Eksel fi'lun mudari'un ma'lumun meczumun ve cazimuhu ve onun cezmedicisi lemdir. Ve ala hadel üslub, bu üslub üzere a'rib, irab et, emsiletel edevat elleti teczimu fi'len vahiden, bir tek fiili cezmeden edatları sen de iraplayabilirsin. Hemen altında alıştırması var. Alıştırmada yazarımız soruyor. Meta yeczimul mudari', muzari ne zaman cezm olur? Ala kem kısmen el cevazım, cevazımlar yani cezmediciler kaç kısma ayrılır? Kemil edevatü leti teczimu fi'len vahiden, bir tek fiili cezmedenler kaç tanedir? Öğrettiği şekilde cevap vermemiz isteniyor. Her bir tanesinden üç tane örnek istiyor yazarımız burada. Son bölümde de cümlelerin tahlil edilmesini istiyor yazarımız. İrabını istiyor. Lem ef'al şerren. Hemen altında bir önceki konuyu da katmış. Len eci'eke felâ tentazirni. Len konusu nasb edici edatlardan bir cümle örneği koymuş. Tahlil etmemiz isteniyor. Len nekûle gayrel hakki. Burada da len var yine nasb edici. Liyueddeb kullu şeririn. Lamul emir cezmedici arkadaşlar. Tahlil etmemiz isteniyor. Bir sonraki konumuz birazcık uzun olduğundan onu başka bir derse havale ediyorum arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere.